Berilyum, periyodik tablonun I A grubunda yer alan toprak alkali grubundan element. Berilyum ender elementlerdendir. Yer kabuğunda ancak yüzde sıfır virgül sıfır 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 altı oranında bulunur. Zengin yatakları bulunmadığından berilden elde edilir. Fransız kimyacısı Nicolas Vauquelin tarafından bin yedi yüz doksan sekizde oksit halinde bulunmuş, bin sekiz yüz yirmi sekizde birbirlerinden bağımsız olarak Friedrich Wöhler ve Antoine Bussy tarafından elde edilmiştir. Alüminyumdan daha hafif ama daha sert, erime noktası da yüksek bir element olan berilyum, metalurjide kullanılır. Ama alüminyumdan iki yüz kat pahalıya mal olması nedeniyle, kullanımı bilgisayar parçaları ve jiroskop yapımı, uzay teknolojisi gibi birkaç özel alanla sınırlıdır. Alaşımları. En önemli berilyum alaşımı berilyumlu bakırdır. Berilyum oksitin bakırla eritilmesi ve indirgeyici kullanılır. Bileşikleri. Bileşikleri genellikle renksizdir. Çözelti, kuru toz ya da buhar halinde çözünür, bileşikleri ise zehirlidir. İzotoplar. Ana madde, berilyum izotopları. Berilyumun doğada bulunan tek kararlı izotopu berilyum dokuzdur. Yarı ömrü üç milyon yıl olan berilyum, on ve on on beş saniyeden daha kısa sürede kendiliğinden iki alfa parçacığına bölünen berilyum sekiz gibi yapay izotopları da üretilmiştir.